Tanıyorum hocam. Ben de yani yıllarca eğitim sen üyesi olarak çalıştım. Emekli öğretmenim. Aslında bu kayyum zihniyetinin mağdurlarından bir tanesi de benim. 2014 yerel seçimlerinde Silopi'de belediye eş başkanıydım. O dönemde de yanılmıyorsam <clears throat> 106 belediye falan almıştık. Bu sistem, bu faşist rejim önce şunu yaptı yani. Önce bir isim tespiti yapıyor. Önce isim belirliyor, ondan sonra delil topluyor yani. Sırf bizleri görevden uzaklaştırmak için, kayyum atamak için şuna başvurdular. İşte gizli tanık dedikleri. Hep yani şu anda HDP üyesi olup da hakkında bir dava olmayan tek bir insana rastlama mümkün değil. Hepimiz hakkında eften püften birer dosya açtılar ve ondan sonra hepimizi görevden aldılar. Şimdi 2014 yerel seçimde halk iradesine yenildiniz. 2019 seçiminde gene yenildiniz. 2024 seçimi hakeza. Her seferinde siz yenildiniz ve bu halk tekrar iradesini ortaya koydu. Yani bu bir faşizmdir, bu bir darbedir, bu bir halkın iradesini yok saymadır. Eğer bir ülkede hak, hukuk, adalet kalmamışsa hukuk işlemiyor. Hele hele söz konusu emekçiler, ezilenler, Kürtler olunca bu hukuk hiç işlemiyor. Hukukun olmadığı yerde demokrasiden bahsetmek mümkün değil. İnsan haklarından bahsetmek, en demokratik tepkimizi dahi müsaade edilmiyor. Dün burada bu kayyum rejimine karşı, bu darbeye karşı İnno Parkı'nda burada demokratik bir eylemimiz vardı. Yani bir açıklama yapıldı, ona dahi müdahale edildi. 4 yıldır bu sistem, bu rejim, bu faşist rejim il binamızdan dışarı çıkmaya her seferinde saldırıyorlar. Yani böyle bir sistemle, böyle bir yönetimle karşı karşıyayız yani. Hak, hukuk, adalet yok ki. Hele hele söz konusu bizler olunca işte keyfi muameledir. Yoksa belediye başkanı olabilir, suç işlemiştir diyelim. Belediye başkanı işlediği zaman görevden alınır. Onun belediye meclis üyeleri vardır. Kendi arasında toplanır, bir belediye başkanı seçer. Bunun örnekleri her yerde var. Ha ben Ceyhan'dayken, Ceyhan'da da Kadir Aydar CHP belediye başkanıydı. Doğru veya yanlış hakkında bir karar vardı. Görevden aldılar. Ondan sonra meclis toplandı. Kendi aralarında bir belediye başkanı seçti. Yani doğru olanı budur. Ama maalesef söz konusu Kürtler olunca, ezilenler, emekçiler olunca tek adam rejimi, hukuk, her şey onun iki dudağı arasındadır. O ne dese odur. İşte bu dayanışma çok önemlidir. Ülkemizde barıştan, kardeşten, demokrasiden, insan haklarından yana olan tüm kesimler ancak bir araya gelerek bu faşist rejime karşı mücadele edilir, müzakere edilmez yani. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Benim bir program.